Ve kamuoyuna gözümüzü iğneden ipliğe her şeye yapılan zam fırtınası ile açtığımız bir yılı, iki bin beş yılını geride bıraktık. Yıllardır devam eden yoksullaştırma politikalarından dört milyon kamu emekçisi ve iki buçuk milyon kamu emeklisi olarak bizler de payımıza düşeni aldık. iki bin yirmi beş yılı asgari ücretlisinden emeklisine, işçisinden kamu emekçisine emeğiyle geçinen milyonlar için adeta bir kabus yılı oldu. Maaşlarımız her ay gittikçe erirken yoksulluğumuz günden güne arttı.
Trabzonlular, mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele diyor ya şair. TÜİK'in artık hiçbirimizi şaşırtmadığı sahte enflasyon rakamlarına teslim olmayacağımızı, kanmayacağımızı, aldanmayacağımızı haykırmak üzere bir kez daha TÜİK önündeyiz. TÜİK bir kamu kurumu. İçinde kamu görevlileri görev yapıyorlar. Kamu kurumlarının gerçekleri saptırmak, halkı kandırmak gibi bir görevi olamaz. Beklenen oldu. TÜİK enflasyon rakamını yalnızca sıfır nokta seksen dokuz olarak açıkladı. Şimdi bu rakamlar çarşıda, pazarda, faturalarda, kirada, devlet dairelerinde resmi evraktaki pul paralarında ortaya çıkan rakamlarla uzaktan yakından bir ilişki göstermiyor.